Sayın Divan, değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, eğer bir yerde silahlar konuşuyorsa, çözüm adına silahlar devreye girmişse, orada silahların üstünlüğünden değil, siyasetin eksikliğinden söz etmek lazım. Siyaset başarılı olabilse, siyaset üzerine düşen rolü oynayabilse silahlar devre dışı kalır. Yoksa naif bir temenni olarak, bir barış söylemi olarak silahların susmasını istemek hepimizin en doğal hakkıdır. Ama bunu istemek siyasetçinin tek görevi değildir. Barışı inşa edemiyorsa siyaset, orada siyasetsizlik vardır. Biz değerli kardeşlerim, Halkların Demokratik Partisi olarak barış konusunda Türkiye'de en fazla çaba sarf eden partiyiz. Bu konu bütün kamuoyunun takdirine sunulduğunda da eminim ki hakkımız teslim edilecektir. Fakat yetmediği, yeterli olmadığı anlaşılıyor. Yaşamın doğal akışı içerisinde savaş, çatışma ve silah olağanüstüdür. Olmaması gerekendir. Olağan dışıdır. Olağan yol ve yöntem medeni ilişkiler çerçevesinde siyasetle konuşarak sorunlarımızı çözmektir. Şu anda olağanüstü, olağan dışı bir durum yaşıyoruz. Durumu olağana dönüştürebilecek imkanları, olanakları yeniden yaratmak işte tam da Halkların Demokratik Partisi'nin misyonuna uygun bir görevdir. Çözüm sürecinin içinde olduğumuz için o dönemde de bizi vatan hainliğiyle suçlayanlar oldu. Çözüm sürecini desteklediğimiz için o dönemde de bizi ihanetle suçlayanlar oldu. Hatırlarsınız. Özellikle Türkiye'de milliyetçi ırkçı çevreler vatanı bölmek üzere olduğumuzu, devleti paramparça etmek üzere olduğumuzu, kirli pazarlıklar üzerinden bir çözüm süreci yürüttüğümüzü iddia ederek saldırıyorlardı. Yani değerli kardeşlerim, ülkemizde barış için değil elimizi, bütün vücudumuzu taşın altına koyduğumuz dönemde de bizi vatan hainliğiyle suçladı bunlar. Bugünkü suçlamalar değil, bugün de çözüm sürecini bitirenler bizi vatan hainliğiyle suçluyorlar. Yani demek ki biz o kadar ilkeli duruyoruz ki her dönemde barış, adalet ve özgürlük konusunda o kadar ilkeli duruyoruz ki Demek ki bizim duruşumuz değişmiyor ki rakiplerimiz, bize muhalefet edenler değiştikçe onların söylemleri aynılaşıyor. Ve bizler değerli kardeşlerim, ısrarla siz bölücüsünüz, ülkeyi bölmeye çalışıyorsunuz diyenlerin tuzağına düşmeden biz ülkede bir yeni birlik kurmaya çalıştığımızı anlatmak zorundayız. Ya toplumu tekleştirmeye çalışırsınız. Tek bir kimlik etrafında, tek bir inanç etrafında herkesi buluşmaya, birleşmeye zorlarsınız. Oradan faşizm çıkar ama toplum baskıyla, korkuyla, tehditle, zorla bir arada tutulmaya çalışılır. Türkiye'de de bu yapılıyor. Yöntem bu. Ya da bizim önerdiğimiz gibi bir çoğulcu demokrasi içerisinde birliği sağlarsınız. Herkesin kimliğiyle, inancıyla korkmadan, baskı görmeden, kendinden farklı olandan tehdit görmeden, kendinden farklı olanı tehdit görmeden bir arada yaşayabileceği anayasal eşitlik, yurttaşlık temelinde ortak vatanı ortak cennete dönüştürebilmiş çoğulcu bir demokrasi anlayışıyla birlik sağlayabilirsiniz. Şimdi biz bunu söylediğimiz için bizi bölücü olarak tarifliyorlar. Biz neyi bölmüş oluyoruz? Faşizmin yarattığı bu tekçiliği bölmüş oluyoruz. Bu kadar. Şimdi faşizmin yarattığı bu tekçi anlayış bölünmezse ülke birleşemiyor ki. Asıl bölücü anlayış, toplumu paramparça eden anlayış bu tekçi anlayıştır. İşte HDP bütün zorluklara rağmen bu çoğulcu demokrasi anlayışından vazgeçmemeli. Tepeden tek adamın, tek bireyin ya da tek partinin hükümranlığıyla mı, despotik bir yönetimle mi bu kadar çoğulcu bir yapıyı yönetebilirsiniz? Yoksa yerinden yönetime, özerk yönetime, öz yönetime geçerek herkesin yerelde kendini rahatlıkla yönetime katabildiği bir katılımcı demokrasi modeliyle, mümkünse doğrudan demokrasi modeliyle mi ülkeyi yönetmek daha doğrudur? İşte dönemin tartışmalarından biri de budur. Şimdi biz ülkemizde diktatörlük istemiyoruz. Parlamenter rejim de iyi işlemiyor. Türkiye büyük bir coğrafya, 75 milyon nüfus, 550 kişi tek başına bütün ülkeyi yönetemez. Yetkilerimizi Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tanınan yetkilerin bir kısmını yerel parlamentolara verelim diyoruz. İl Genel Meclisi olur, bölge meclisi olur, belediye meclisi olur. Ve bunu biz icat etmiş de değiliz. İnsanlık deneyimi bütün acılardan sonra bu noktalara ulaştı. Bugün yeryüzünde kendini demokrasi olarak tanımlayan hiçbir devlette tekçi yönetim yoktur, merkezi yönetim yoktur. Tamamında yerinden yönetim modelleri vardır. Tamamında. Ya özerklik, ya federasyon, ya eyalet sistemi, ya kanton sistemi ya da güçlü yerel belediyecilik vardır. Ama ille de bir tür öz yönetim modeli vardır.
Nerede öz yönetim modeli yok? Diktatörlüklerde yok. Faşizan yönetimlerde yok. Monarşiyle halen yönetilen tek adam yönetimlerinde yok. Bir de Türkiye'de yok. Ve biz bunu savunduğumuz için yine bölücü olarak, yine vatan haini olarak yaftalanıyoruz. Oysa işte Türkiye'nin bölünmesini, toplumun bölünmesini engelleyecek demokratik bir modelden söz ediyoruz. Tam da bu noktada değerli kardeşler, şu eleştiriyi bizim dikkatlice dinlememiz ve siyasetçiler olarak buna çözüm bulmamız lazım. Deniyor ya, madem özerkliği savunuyorsunuz, neden hendek barikat, neden şehir savaşları var? Bu eleştiri yapanları saygıyla karşılıyoruz. Doğru. Öz yönetimin, özerkliğin barikatla, hendekle alakası yok. Hendek veya barikat, özerk veya öz yönetim modeli dediğimiz idari modelin bir unsuru falan değil. Normal bir şey de değil. Doğal bir şey de değil. Bizim savunduğumuz sistemde ve öz yönetim işleyişinde her yerde hendek ve barikat olacak diye bir şey yok. Bu olağanüstü bir durum. Şimdi mevzuyu nereden ele aldığınız ve nasıl çözeceğinizle ilgili iki farklı bakış açısı var. Biz barikat veya hendek veya ona yönelen orantısız devlet şiddetini normal görmüyoruz. Fakat sorunun çözümü konusunda yaklaşımlarımız taban tabana zıt ve farklıdır. Biz hendek ve barikat anlayışına veya mevcut durumda bu sorunun ortaya çıkmasına yol açan ana soruna, ana fotoğrafa bakmamız gerekir diyoruz. Eğer onu anlarsak diyalog ve müzakereyle bu sorunları çözmek çok çok kolaydır diyoruz. Hükümet ise ben bu mevcut durumu ortadan kaldırmak için ev ev temizlik yapacağım. Kullandığı kavram bu. Gerekirse sivil katliamları, ölümleri de göze alacağım ve bu şekilde meseleyi çözeceğim diyor. Bakın değerli kardeşlerim, bizler eğer mevcut durumu kamu güvenliği açısından bir tehdit olarak, kamu güvenliğinin bozulduğu bir durum olarak tanımlıyorsak, gelin o halde bunu düzeltecek ortak akılla diyalog ve müzakere yolunu kullanalım diyoruz. Sen hangi evi, hangi ilçeyi, hangi mahalleyi temizlemekten söz ediyorsun? 120 bin nüfuslu Cizre 59 gündür. Bakın 2 aydır sokağa çıkma yasağıyla karşı karşıya. 2 aydır insanlar evinden çıkamıyor. 2 ay. 2 aydır herkes bulunduğu evin ya banyosunda ya bodrumunda yaşıyor. 2 ay. Barışı, özgürlüğü, eşitliği savunmanın ateşten gömlek olduğu günlerde Bu ilkeleri savunanlar bu ülkeyi kurtaracaklar. Tıpkı yakın zamanda akademisyenlerin yaptığı gibi, medya mensuplarının yaptığı gibi, sanatçıların yaptığı gibi. Kolay zamanlarda barış demek herkes için çok rahattır. İktidar barış dediğinde, hele hele saraydaki analar ağlamasın dediğinde alkışlayanlar, bugün analar ağlamasın, çocuklar ölmesin diyenleri yuhalıyorsa orada bir ilkesizlik vardır. Orada bir tutarsızlık vardır. Yeniden ne zaman barış diyeceğiz hep birlikte? Türkiye'nin %85'i çözüm sürecini destekliyordu. Nerede onlar? Yeniden saraydakinin analar ağlamasın demesini mi bekliyorsunuz? Öyle bir barış savunuculuğu olur mu? Biz de Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda olacağız. Şu anda hükümet partisinin, hükümeti oluşturan partinin yeni anayasa anlayışıyla bizim anlayışımız arasında taban tabana bir farklılık olduğu görülüyor. Özgürlük ve demokrasi tanımlarımız, eşitlik ve adalet tanımlarımız arasında ciddi bir fark olduğu anlaşılıyor. Öyle nüans farkı da değil. Fakat değerli kardeşlerim, barış dediğiniz şey zaten birbiriyle farklı düşünenler arasında yakalanmış uzlaşmanın adıdır. O nedenle biz Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda sizlerin bize verdiği yetkinin ve görevin gereği olarak barış adına uzlaşma arayacağız. Sevgili eş başkanımın dediği gibi tam da yeniden başlangıcın bizi siyaset dışına itmeye çalışanlara inat ve kararlılıkla 7 Haziran 1 Kasım ruhuyla o inancı, o umudu daha da büyüterek bu kongreden çıkmayı başarmalıyız. Kongre salonundaki hava, atmosfer bunun için uygundur. Sizler bunu başardınız. Bir kez daha başarmamanız için hiçbir neden yoktur. HDP Türkiye için bir şanstır. HDP'nin büyümesi demek, umudun büyümesi demektir. Ben bu çerçevede herkesi umudu büyütmeye çağırıyorum. HDP'yi büyütmeye çağırıyorum. Özgürlüğü, eşitliği, adaleti, emekten yana, adil bir yönetimden yana olan herkesi işte bu umudu HDP'yi büyütmeye çağırıyorum. Büyük usta şair Ahmet Arif'in dediği gibi. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni.
Yapacağız diye doğayı katlettiler, es yapacağız diye doğayı katlettiler. Omuz ver Karadeniz, omuz ver HDP'ye, kardeşlik horonunu kuralım hep birlikte. Omuz ver Karadeniz, omuz ver HDP'ye, kardeşlik horonunu kuralım HDP'yle. Yıkacağız sesleri, barajları başına, yıkacağız sesleri.